Saat kaç oldu, hadi kalk ki. Ama hafta sonu. Biliyorum, hadi kalk. Bana ne, ben uyuyacağım. Ah anne ya o. Bana ne, bana ne, bu oyun hile yapıyor, ta oradaki adam beni nasıl vurdu, bana ne, hile hilebaz oyun, sırf ben kazanmayayım diye yapıyorsun değil mi gıcık? Mal mısın, oyunla kavga mı ediyor? Anne ablam bana mal dedi. Ben sana bir daha kardeşine mal demeyeceksin demedim mi? Ha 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 hay sis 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 şaha ha gülme e. Ben sana gülmüyorum, aklıma komik bir şey geldi. Kesin öyledir. Annem yemek yaptı mı? Sen hiç uyumadın mı? Sana ne? Anne yemek hazır mı? Birazdan hazır olur.